Sana hilâllerden soruyorlar. De ki, onlar insanlar için de, hac için de vakit ölçüleridir. Bununla beraber iyilik evlere arkalarından gelmeniz değildir. Fakat iyiliğe eren, kötülükten korunan kimsedir. Evlere kapılarından gelin. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Size savaş açanlarla Allah yolunda çarpışın. Fakat haksız saldırıda bulunmayın. Çünkü Allah haksız saldırıda bulunanları sevmez. Onları nerede yakalarsanız öldürün. Ve sizi çıkardıkları yerden, Mekke'den onları çıkarın. O fitne öldürmeden daha şiddetlidir. Yalnız Mescid-i Haram yanında onlar sizinle savaşmadıkça siz de onlarla savaşmayın. Fakat sizi öldürmeye kalkışırlarsa hemen onları öldürün. Kafirlerin cezası böyledir. Artık şirkten vazgeçerlerse şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Hem bir fitne kalmayıp din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla çarpışın. Vazgeçerlerse düşmanlık ancak zalimlere karşıdır. Hürmetli ay, hürmetli aya ve bütün hürmetler birbirine karşılıktır. O halde kim size saldırdıysa siz de ona yaptığı saldırının aynıyla saldırın da ileri gitmeye Allah'tan korkun. Ve bilin ki Allah takva sahipleriyle beraberdir.